Arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kaçırıcılara sor.
iki bin on dokuz yılı idari faaliyet raporunun hazırlanmasında emeği geçen tüm birimlerimize, belediye çalışanlarımıza ve belediye başkanımıza sunumu için teşekkür ediyorum.
Kaçırdım içeride. Kaçırıcılara sor.
Emeklerine sağlık diyorum. Öncelikle iki bin on dokuz yılında öngörülere göre gerçekleşme oranı ve miktarı düşük faaliyetler ve buna bağlı olarak da bütçemizde disiplinler arası yüksek miktarlı kaynak yer değişimi gerçekleşen kalemler hakkında görüş bildirmek ve önerilerimizi paylaşmak istiyorum. Üretilen asfalt miktarı ton olarak iki bin on yedi yılında yüz yetmiş üç bin beş yüz seksen bir, iki bin on sekiz yılında seksen altı bin iki yüz sekiz ton olarak gerçekleşmiş, iki bin on dokuz yılında yüz seksen beş bin ton öngörülmüş fakat gerçekleşen kırk bir bin üç yüz elli altı seviyesinde kalmış. Asfalt üretim faaliyeti için dokuz milyon dokuz yüz bin lira bütçe ayrılmış. Bunun sadece yüzde yirmi ikisi gerçekleştirilebilmiş. Bu da iki milyon iki yüz bin liraya tekabül ediyor. Aradaki yedi milyon yedi yüz bin lira diğer disiplinlere kaydırılmış ve harcanmış. Kaplama için kullanılan asfalt miktarı yine ton olarak iki bin on yedi yılında yüz elli iki bin dokuz yüz kırk ton, iki bin on sekiz yılında yetmiş dokuz bin altı yüz on ton olarak gerçekleşmiş. iki bin on dokuz yılında öngörülen doksan beş bin ton, gerçekleşen sadece on sekiz bin altı yüz doksan dokuz. Asfalt kaplama faaliyeti için yirmi milyon lira bütçe öngörülmüş. Bunun sadece yüzde yirmisi gerçekleştirilebilmiş. Bu da dört milyon liraya tekabül ediyor ve arada gerçekleşmeyen fark on altı milyon Türk lirası diğer disiplinlere kaydırılmış ve harcanmış. Oldukça yüksek rakamlar. Arkadaşlar, iki bin on dokuz yılı çok eski bir tarih değil. Asfalt üretim ve kullanım noktalarında öngörülerimizi uygun yapamamışız. Her iki asfalt faaliyeti kaynaklı farklı disiplinlere kaymış olan kaynak miktarı toplamı yirmi üç milyon yedi yüz bin Türk lirası. İçinden geçtiğimiz zorlu salgın süreci sonrasında daha da bariz olan gelirlerimizi arttırıcı, giderlerimizi düşürücü yöntemlere daha sık başvurmak zorunda kalıyoruz. Hekimbaşı mahallemizde orman karşısında Ümraniye Belediye'mize ait bir asfalt fabrikamız var bildiğiniz üzere. Yanında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait başka bir asfalt fabrikası var. Fabrikalar çalışıyor. Mahalleli de belli oranda şikayetçi. Ormanlıktaki ağaçların üzerinin bile tozdan bembeyaz olduğunu belirtiyorlar. iki bin on dokuz yılı öngörülen ve gerçekleşen asfalt üretim performansına bakınca elimizdeki varlığı, aseti planladığımıza göre işletemediğimizi düşünüyorum.
Kapasite kullanım problemimiz olduğunu hissediyorum. Oysa ki gelirlerimizi yükseltmemiz lazım. Önümüzdeki yıllar için asfalt ihtiyacımız iki bin on dokuz yılında gerçekleşen miktar kadar olacaksa, öngörümüz eğer bu yöndeyse, gelin mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile İsfalt'la konuşalım. Fabrikamız yine yüksek kapasite çalışsın, üretsin. Belediyemizin de gelirleri artsın. Elimizde bir varlık var ve bunu en yüksek verimle çalıştırıp bütçemize ilave kaynak yaratan bir faaliyet haline sokalım. Asfalt fabrikamızın işletilmesi konusunu genel hatlarıyla değerlendirmekte fayda olduğuna inanıyoruz. Yeni tretuar imalatı, kaldırım imalatı metrekare olarak iki bin on yedi yılında yüz yedi bin üç yüz üç olarak gerçekleşmiş. iki bin on sekiz yılında kırk beş bin sekiz yüz seksen üç bir düşüş var. iki bin on dokuz yılında öngörülen kırk bin, fakat gerçekleşen on yedi bin dokuz yüz elli dört. Kaldırım yenilenme faaliyeti için on beş milyon Türk lirası bütçe ayrılmış. Bunun sadece yüzde kırk beşi gerçekleştirilebilmiş. Bu da altı milyon yedi yüz bin liranın liraya denk düşüyor. Aradaki fark sekiz milyon üç yüz bin Türk lirası farklı disiplinlere kaydırılmış ve harcanmış. Öngörülerimizi mümkün olduğu kadar yüksek hassasiyetle yapmamız lazım ki birimler arası kaynak aktarımı yapmadan bütçe disiplinimize sadık kalabilelim. Değerli arkadaşlar, bunlar maddi olarak oldukça yüksek değerler. Ee, Ümraniye'mizde toplam planlı alan iki B alanlarımız hariç hektar olarak iki bin on yedi yılında dört bin iki, iki bin on sekiz yılında dört bin yüz sekiz hektar, iki bin on dokuz yılında öngörülen dört bin iki yüz otuz beş hektar. Senele iki B tapulu alanlarımız hariç planlı alanlarımız sağlıklı bir oranda senelere sahil olarak artmaktadır. Bu arada Plan Proje Müdürlüğümüz dahilinde Havza Bölgesi bir bölü bin uygulama imar planlarında emeği geçen personelimize de tekrar teşekkür ediyorum. Bunu belirtmek isterim. iki B tapulu alanlarımız hariç planlı alanlarımız senelere göre artarken sağlıklı bir şekilde buna mukabil inşaat ruhsatı sayılarımız adet olarak belirteceğim önce. iki bin on yedi yılında bin iki yüz kırk sekiz adet, iki bin on sekiz yılında dokuz yüz yirmi adet, iki bin on dokuz yılında bin adet öngörülmüş fakat gerçekleşen sadece iki yüz on yedi adet. Alansal olarak iki bin on yedi yılında altı milyon altı yüz doksan bin metrekare, iki bin on sekiz yılında altı milyon üç yüz yetmiş beş bin metrekare, iki bin on dokuz yılında bin adet ruhsatta üç milyon beş yüz bin metrekare. Fakat bu normal buradaki düşüş, çünkü belirli bir doygunluğa ulaşmış olması doğaldır. Fakat gerçekleşen iki yüz on yedi inşaat ruhsatına karşılık altı yüz yirmi altı bin metrekare olarak gerçekleşmiş. Maalesef inşaat ruhsatı tedarik oranlarımız öngörülerine, öngörülene göre gerçekleşen adetsel olarak yüzde yirmi iki, alansal olarak yüzde on sekiz seviyelerinde kalmış bulunmakta. Planlı inşaat yapılabilir alanımız artarken inşaat ruhsat sayımız dramatik miktarda düşmektedir. İnşaat ruhsat harçlarının belediyemiz bütçe gelirlerinin önemli bir kalemini, kalemi olduğunu da tekrar hatırlatmak isterim. Ümraniye'mizde depreme dayanıksız yapı stoğumuz yüksek, dönüşüm yapmamız gerçeği özellikle merkez mahalleler harici mahallelerimizde barizdir. Bu konuda herhangi bir beis yoktur. İnşaat ruhsat sayılarındaki düşüşe gerekçe olarak sadece günümüz ekonomik koşullarının kötülüğü ve inşaat sektöründeki daralma yanında ilave sebepler ve ilgili çözüm önerilerini de uygulamaya geçirmemiz gerekmektedir. Ayrıca niyetlenildiği üzere Hekimbaşı, Topağacı, Dumlupınar, Kazım Karabekir, Elmalı Kent ve İnkılap mahallelerimizin iki B tapulu alanlarında olduğu gibi riskli alan ilan edilmesi bizce adıyla sabit risklidir. Bölgenin riskli alan ilan edilmesiyle bireysel hak arama kabiliyeti ortadan kalkmış olacaktır. Bölgenin bir bölü bin uygulama imar planı yirmi yedi Şubat iki bin yirmi tarihinde yurttaş davası sonucu iptal edilmiştir. İşletilmesi gereken yöntem, mahkeme kararında ifade edilen plan iptaline sebep eksikliklerin giderilerek kademeli imarı mümkün kılan revize planın gereken hukuki düzenlemelerin yapıldıktan sonra tekrar Ümraniye Belediye Meclisimize sunulması, tüm siyasi partilerin görüşleri alınarak değerlendirilmesi ve en nihayetinde sürecin Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun kontrol ve onayı ile yürürlüğe girmesi iken belediyemiz bu şekilde görev ve yetkilerini Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na devir etmektedir. Bölgedeki yurttaşlarımız imar kriterlerini yerine getirmek suretiyle istedikleri müteahhit şirket ile anlaşıp ticari kazanımları maksimum olacak şekilde farklı alternatifleri değerlendirebilecekken riskli alan ilanı ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı TOKİ müteahhitleriyle anlaşmak mecburiyetinde bırakılıp ticari kazanımları sınırlı ölçüde kalmaya namzet olacaktır.
Uygulama sırasında sıkıntılar yaşanacağı aşikardır. Bakanlık, TOKİ ve idare tarafından talep edilmesi halinde hak sahiplerinin de görüşü alınarak riskli alanlardaki yapılara elektrik, su ve doğalgaz verilmez ve verilen hizmetler kurum ve kuruluşlar tarafından durdurulur. İstanbul'da riskli alan ilan edilen Beyoğlu, Ok Meydanı, Sulukule ve Fikirtepe'nin durumu ortada sevgili arkadaşlar. Yurttaşlarımızın mağdur olmadığı örnek yok maalesef. Temel olarak zaman kazanmak adına doğru yöntem olarak savunduğumuz riskli alan ilanını tekrar değerlendirmekte fayda var Sayın Başkan. Uyarımızı kayıtlara da geçmesi açısından yapıyoruz. Sayın Başkan, sizin Kiptaş geçmişinizi biliyoruz. Biz bu tecrübenin riskli alan ilanı ile işin sahibinin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olması suretiyle kaybedilmesini de istemiyoruz. iki bin on dokuz yılında Sayın Başkan'ın izah ettiği yatırım pro- programına alınmadan yapılmış projeler için kendisine teşekkür ediyorum. Diğer taraftan iki bin on dokuz yılı yatırım programında olup yönetsel, idari ve maddi sebeplerle yapılmayan yatırımlar için de açıklamanın gerek Yüce Meclisimizde gerekse Ümraniye kamuoyu ile paylaşılmasında yarar görüyorum. Dikkat çeken taahhüt edilmiş ve yapılmamış yatırımlara, örneğin Ihlamurkuyu Aile Sağlık Merkezi iki milyon lira. Biz bununla ilgili önerge de var, verdik, zamanında takip de ettik. Bunun akıbetinin ne olacağını merak ediyoruz. Ümraniye Şehir Stadyumu A artı B blok ve altyapı tesisi elli milyon sekiz yüz yirmi bin lira. Bu beş yüz elli milyon liralık senelik bütçenin yüzde dokuzuna tekabül ediyor. Madenler Anadolu İmam Hatip Lisesi yirmi milyon lira. Yurt, kapalı spor salonu, ince işler olarak tanımlanmış. Yapı şu an kaba inşaatı tamamlanmış şekilde günden güne eskimektedir. İnkılap Mahallesi Boztepe mevkii Kız İmam Hatip Ortaokulu sekiz milyon iki yüz bin liralık bir bütçe ayrılmış. Çevresi çitle çevrili şekilde arazi bekliyor. Arazinin güvenli halde kalmasını sağlamak da sorun oluşturuyor günümüzde. Bu dört taahhüt edilmiş ve yapılmamış yatırımın toplam bedeli seksen bir milyon lira öngörülmüş olup bütçemizin yüzde on beşine denk düşmektedir. Bunların yanı, tüm bunların yanında iki bin on dokuz yılında verdiğimiz Madenler Gölet Park, Madenler Kapalı Pazar Alanı, Engelliler Merkezi, parklarımıza güvenlik kamerası yerleştirilmesi ve mahallelerimizde eksiklikleri had safhada hissedilen Devlet okullarına ilişkin alan ve yer önergelerimizin, mesela Armağan Evler'de İSKİ binalarının deplase edilmesi gibi önümüzdeki dönem için dikkate alınmış olmasından dolayı da teşekkür ederiz. Beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Mehmet Bey, teşekkür ediyoruz.